Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Expo iki bin on altı Antalya'da temsil ediliyor. Dünyanın en önemli organizasyonlarından biri olarak kabul edilen Dünya Botanik Exposu, bu yıl Expo iki bin on altı Antalya adıyla ve çiçek ve çocuk temasıyla yirmi üç Nisan otuz Ekim arasında Türkiye'nin Antalya ilinde gerçekleşiyor. Toplam elli dört ülkenin yerel motiflerle ülkelerin tanıtımlarını yaptıkları kültür evlerinin de yer alacağı etkinlikte, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de yaklaşık altı yüz metrekarelik stand bölümünde inşa ettiği ev ile temsil ediliyor. Konuyla ilgili koordinasyon toplantılarına katılmak üzere Bayındırlık Çevre ve Kültür Bakanlığı'ndan bir heyet Antalya'da temaslarda bulundu. Bakanlık Genel Koordinatörü Durali Güçlüsoy'un başkanlık ettiği heyette Bakanlık Müdürü Efsun Kaşif Salel, Kültür Dairesi Müdürü Aydan Başkurt ve Orman Dairesi Müdürü Cemil Karzoğlu yer aldı. beş altı Nisan'da Antalya'da temaslarda bulunan heyet Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne döndü. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Bakanlık Genel Koordinatörü Durali Güçlüsoy, bütün dünyanın dikkatlerinin üzerinde olacağı, uluslararası katılımın gerçekleşeceği bir organizasyonda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına yer almaktan büyük bir gurur ve mutluluk duyduklarını belirterek anavatanımıza teşekkür ediyoruz dedi.